Arkadaşlar günaydın.
Günaydın.
Neredeyiz bugün?
Cadde.
Winter Run'dayız.
Winter Run. Avrupa'nın en büyük kış koşusu.
Yanımda Soner Beceren ve Zafer Hayta.
Fena.
Nasıl gidiyor koşu?
Şimdilik iyi.
Şu an gayet güzel.
Pace'imiz de güzel. Altı pace'te
Hava da güzel.
Şu an kaçıncı kilometredeyiz?
gidiyoruz. İki buçuk.
Şu an üç üçe yaklaştık.
Üçe yaklaştık.
Katılımcı katılımcı sayısı da fazla.
Pace'imiz altı. Full.
Soner abi anlatmak istediğin sallamasyon olur, gerçek kesit hikayeler olur.
Berlin maratonunda koşuyorum. Baktım önümde Mekele. Gidiyor.
Bizim bildiğimiz makaleler.
Tabii canım. Zayıf kupkuru bir şey. Ensesine bir vurdum şapla. Dedim sen burada ne arıyorsun? Abi dedi derece yapacağım, birinci olacağım. Lan dedim ben varken sana mı diyorsun? Bir kökledim oradan.
Yanındaydım.
Yanımdaydı bak, aha şahit.
Yanındaydım.
Yalanım varsa ne olayım? Ondan sonra arkamdan bağırıyor. Soner abi, Soner abi. Ben tabii duymamazlıktan geldim. Bastım gittim anasını satayım. Kendimi kaybetmiş. Ben iki tur attım, o daha yeni geldi. Yani anlatayım dedim böyle bir ama.
O zamanlarda Makelele nerede oynuyor?
Ha, o zamanlar aynen gol kral.
Chelsea'deki zamanlarım.
Ondan sonra
Ondan sonra belli düzelmedi.
düzelmedi. Kiralık miralık gitti. Futbol hayatını bitirdim herif. Şeyde sırf psikolojik. Nasıl dedi Soner abimin yeniliyor. Bir maratonda da olimpiyatlardayız. dört çarpı dört yüz bayrak. Usain Bolt önümde gidiyor. Bayrak bende. Abi ben bayrağı aldım. Usain Bolt'a bir şaplak. Bir kaptırdım yanından. Bana bakıyor böyle şaşkın şaşkın. Dedim oğlum ne bakıyorsun? Böyle geriye döndüm. Konuşuyorum.
Zaten ondan sonra dünya rekorunu kırdı.
Ta hırs yaptı. Benim sayemde şampiyon. Onu.
Arkasında ben vardım. Gördüm olayları.
Aa, şahit.
Aa ben de, ben de tribündeydim.
Video video kayıt.
Bak arkadaşlar.
Ben de şahidim.
Şahit. Bak bir sürü şahidim var. Sonra Usain Bolt bana yazdı özelden. Abi dedi sen ne yiyorsun ne içiyorsun? Oğlum dedim mantı,
Siz de mi şahitsiniz? Abi şahit sayısı artıyor.
lahmacun, kebap, künefe. Bunları yemezsen bir şey olmaz dedi. Ondan sonra beni dinledi. Aa şimdi geldi ya. Neyse. Abilik bizde kalsın. Hepinizi seviyorum.
Şu an zaten emekli, sen hala koşuyorsun.
Yani düşün. Yani birisine bir faydamız oldu.
O zaman buradan, o zaman buradan Hüseyin Bolt'a ne diyoruz?
Usain Bolt. Ee, çarparım seni iki yüz elli volt.
<laughs>
Selamlar. <laughs> Dönüyoruz.